Böyle bir oyun oynuyoruz. Adını bilmiyorum. Park etme simülatör diye bir oyun.
Evet.
Yanımda arkadaşım var.
Doğum günüme geldi. Aha.
Evet.
Ben ne oynasam?
Sakın kızmayın. Bak benim canavar halim çok ürkütücü.
Ha, nerede ki?
Şu an bak.
Aa, çok korkunç.
Arkadaşlar şimdi sıkışacağız.
Şaka be, komik.
O arabayı yıkmışız arkadaşlar.
Bak ben bunu oynayacağım. Bak akşamleyin bunu oynayacağız.
Tamam. O birlikte.
Evet.
Tamam arkadaşlar.
Kapışacağız.
Saite'nin oynadığı oyunu bugün çekebiliriz.
Evet çekelim hem de gecenin oha saat kaçına yanlış yanlış diğer taraf.
Burası. Vay. <laughs> Arkadaşlar çok eğlenceli.
Bak benim baga bak. Çok iyi. Ben birinci sıradayım bak.
Nasıl yaptın öyle bir sıra?
Bak benim bıçaklara bak, sana bıçak verebilirim.
Aa, sen kendi karakterini Billy yapmışsın.
Evet. Bak bende bunlar var, sana verebilirim.
Billy çok şeytan biridir.
Bir şey göstereceğim. Bak sana bunlardan verebilirim.
Yok.
Çok iyi ama bak hem de daha iyileri var.
Tamam.
Sana bak şunlardan vereyim şu.
Tamam, oyuna girdiğimde verirsin.
Tamam istediğini vereyim. Daha sonsuz var.
Ama sizi yedireceğiz biz. Yemeklerinizi yedireceğiz.
Hani video çekiyoruz, video.
Yemek yeme.
Abla, annem konuştu arkadaşlar.
Aa burada ölü var. Allah rahmet eylesin.
Buradan geçmem için tren var.
Kardeş uyan. Allah rahmet eylesin ölmüş.
Bak abone olup like atmayı unutmayın.
Bir de bana da.
Evet, arkadaşımın adı.
Bakın para kazanmak istemiyorum. Sadece abone, reklam koymuyorum zaten. Değil mi?
Evet, koymuyor.
Hala oyun var. Bak sende bu var mı? Sadece sesimi duyabiliyor ve senin oyununu.
Evet.
Aa onda video çekersin, beni de görersin bak. Ben bir de hack var ya, öyle bir oynuyorum ki inanamazsın ha. Öyle bir çok.
Ben bir oyunda o kadar, ben hiçbir oyunda pro değilim. Ya proyum.
Bak bir işaret çıkacak sen şey solda da katil üstüne tıkla, o otomatikten vuracak ve kazanacaksın. Ve benim gibi böyle olacaksın bak.
He, biri mi olacağız?
Bak ilk önce böyle böyle başlayacağım. Sonra daha çok oynayıp oynayıp böyle böyle olacağım. Ben oldum. Seneler bayağı bir uğraştım ben buna. İnsan kıza çarpsana.
Kıza çarpacağım arkadaşlar.
Çarp çarp. Dur bakayım ne olacak.
Aa, kaybediyormuşuz.
Aha oyun var.
Bak bana.
Bakıyorum.
Let's go. Dans yaptım. Burada gizli geçit var.
Let's go baby.
Bak gizli geçit. Masum ya. Buna Cent geldi. Masum.
Masum çok ezik.
Ya ben neden gitmedim? Neyse.
Arkadaşlar takıldık.
Sait Ali. Bunları ye. Alparslan annen de verecek gelecek.
Ama ben de Sait'le birlikte öldüreceğim.
Aa, katil nerede? Katil var.
Sait Ali öldün galiba.
Hayır ölmedim ben.
Ne yapıyorsunuz siz burada?
Biri öldü, Allah rahmet eylesin.
Yuva gel.
Bıçak sesleri geliyor.
Hayır. Öldüm.
Evet öldü.
Şu an arkadaşlar bizim arkadaşlarımızdan biri konuşuyor. O da konuşsun. Like atıp abone olmayı unutmayınız.
Biraz.
Değil mi Liva?
Evet.
Bu da bizim kanalımızdan.
Ay! Ay!
Aa benim şu an ne yapmam lazım?
Lan çocuğa bak, Allah rahmet eylesin ha.
Öldü galiba.
Katil oynadı.
Aa öldük.
Öldüm. Bak.
Kanlı bir oyun mu?
Yok kansız. Sadece kan yok. Sadece ölüyorsun. Kan yok.
Roblox bu arada çok kötü bir oyun.
Neden?
Kanlı oyunları çok tehlikeli bir oyun.
Ama bu kanlı değil. Kan yok.
Liva yanlış gidiyorum. Şu yeşil yere gelmeye çalışıyorum.
Ama bunda kan yok ha.
Liva araba öldü.
Bunda kan yok. Tamam mı?
Lan.
Tamam kan olsa oynamam. Bunda yok.
Liva bu arada arabayı taşırken yardım edebiliyor mu?
Türk diyor. Ben yapacağım. Ben Türk yazmış. Bir kardeş ben yazdım ama. Ben de ben yazdım. Pisaklı.
Herkes de bir şey istiyor ya. Ya bu kısmı sen yap.
9 kişi var.
Bir döndür. Liva da yaptı.
Oo. Hadi arkadaşlar siz de alkışlayın kardeş.
Arabalara çarpacağım. Bak araba sinirlendi.
Evet.
Bu ezerim görürsün ha.
Git dedim.
Oha!
Arabayı eziyorum. Araba artık bir vinç.
Masum.
Aa, araba.
Liva da Roblox oynuyor bu sırada.
Arabayı bırakamam.
Aa, Alparslan Brookhaven'a gireriz.
Çat.
Olur mu?
Hikaye kurarız.
Evet, bir formam var hem de Bursa Spor'da oyunda.
Tamam.
Bursa Spor'da.
Hangisini seçeyim Liva?
Bunu.
Tamam.
Çok.
500 lira kazandık.
Evet.
Bayağı o 1000 liramız oldu. Tır. Ördek.
Bunu söyledim.
Bak Alparslan kan yok, gördün mü? Kan yok. Gördün mü?
Senin gözlüğün mü var?
Yok.
Bu çok mu bu arabası?
Kan yok Alparslan, gördün mü?
Evet. Garajımızı geliştireceğim.
Ay! Bak kan yok, bir şey yok. Neyse. Ya. Ben Brookhaven'a gireceğim.
Ben de bölümü bitirip geliyorum. Allah dur Liva.
Hayır ya. Ben çok çok yedim.
Bitti. Arkadaşlar çok eğlendik. Hadi görüşürüz ve bay bay. Like atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın.